Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere güzel, her yemeğin yanına gidebilecek günlük bir turşu yapalım. Günlük turşu dediğimiz hemen yapıp hemen yiyebilirsiniz soğuduktan sonra. Beklemenize gerek yok. Bunun için sadece patlıcan, yeşil biber, sumak ve sarımsağa ihtiyacımız var. Sumağımız böyle tohum sumak olacak. Ben böyle bir dolu kase tencereme alıyorum. Üzerine de su koyuyorum. Ocağa kaynamaya bırakıyorum. Üzerine de biraz tuz atıyoruz ki rengi güzel çıksın diye. Ağzını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra iyice bir yumuşayacak, koyu rengi çıkacak. Şöyle bir 6-8 dakika kaynatıp kapatacağız. Patlıcanlarımızı yol yol soyacağız. Evet, sonra dörde bölüyoruz. Ben buraya tuzlu su hazırladım. Patlıcanların hem acı suyu gitsin hem kararmasınlar doğrayıncaya kadar diye. Böyle 2 santim gibi, 2 parmak gibi düşünün kalınlığında kesiyorum. Suyun içerisine atıyorum. 4 tane büyük boy patlıcan kullandım. Ben biraz çok yapacağım. Hani şöyle bir hafta falan dayanır bu buzdolabında. Bir hafta 10 gün yiyebilelim diye. Siz dilediğiniz kadar yaparsınız. 4 tane büyük boy patlıcanımı doğradım. Tuzlu suya koydum. Şimdi biberlerde sıra.
Şimdi sıra biberlerimizde. Böyle arkasını önünü temizliyorum. Ben içlerini çıkarmıyorum ama büyük iri boy Charleston biberlerden olursa onları ikiye bölüp çekirdek kısımlarını alacağız tabii ki. Bende karışık biberler var. Acı da var, Charleston da var, ince biber var. Hepsinden ne varsa evde karışık koyuyorum. Hem değerlendiriyorum bozulmadan, hem de güzel bir turşu elde etmiş olacağız. Böyle hepsini doğrayalım. İstediğiniz boyutlarda da doğrayabilirsiniz. Ben böyle ikişer parmak kalınlığında gibi doğruyorum. Ekşimiz kaynamaya başladı, sumak ekşimiz. Böyle arada bir karıştırarak birazcık da kısalım altını. Şöyle bir 5-6 dakika kaynasın. Doğradığımız biberleri tenceremize aldık. Şimdi tuzlu sudaki patlıcanlarımı da koyuyorum. Üzerine de kaynar suyumuzu ekliyoruz. Patlıcanlar yumuşayıncaya kadar ağzını kapatacağım. Kaynadıktan sonra biraz şöyle orta ateşte patlıcanlar iyice yumuşayıncaya kadar, çok ezilmesin ama biraz yumuşasın yeter. Biraz yumuşayana kadar kaynatalım. Biz de bu arada sarımsaklarımızı dövelim. Buna bol sarımsak konuyor. Ben neredeyse iki başa yakın sarımsak koydum. Şöyle doğrayalım. Güzelce ezelim bunları sarımsak döveceğimizle. Üzerine de azıcık atalım, kaymasın. Şöyle yavaş yavaş dövelim. Bunu rendeleyip de koyabiliriz içerisine ama ezilince keskin tadı, kokusu çok daha fazla lezzet veriyor turşuya. Bunun illaki ezilmesi lazım. Şimdi bunu güzelce ezelim. Evet, 10 dakika kaynattım. Rengi böyle koyulaştı. Şöyle biraz bastıralım.
Evet, tamamdır. Ekşimiz de hazır. Turşunuz daha ekşi olsun isterseniz şöyle sıvı sumak ekşimizden ben bir kaşık da bundan karıştırıyorum içerisine. Şöyle hemen hemen bir yemek kaşığı, daha da az hatta. Böylece hem lezzeti hem de rengi daha güzel olacaktır. Sonra da patlıcanlarla birleşsin. 15 dakika kaynattım. Şimdi süzüyorum. Evet. Bu altındaki suyu döküyoruz. Bakın patlıcanın rengi çıkmış iyice. Dökelim. Bu da burada süzülsün. Şimdi karıştırma kabımıza haşladığımız sebzelerimizi koyduk. Sarımsağımızı koyuyoruz. Güzelce. Sonra da ekşimizden ekliyoruz. Tuzuna, ekşisine bakıp dilerseniz sıvı sumak ekleyebilirsiniz. Dilerseniz limon, limon tuzu, onlardan da faydalanabilirsiniz. Şöyle suyu biraz üzerine çıksın. Bunu soğuyunca servis edeceksiniz. Soğuduktan sonra ben şimdi bir kasede hemen göstereceğim. Soğuduktan sonra da lezzeti güzel olur ama bir geceden sonra ertesi gün çok daha güzel çekmiş olur içine lezzetini. Ertesi güne daha çok beğeneceksiniz. Şimdi ben bir kasede sunumunu yapıyorum. Şöyle bir kaseye alıyoruz. Dilerseniz böyle toz sumak da servis esnasında koyabilirsiniz. Diğerinin üzerine de atabilirsiniz kaldıracağınız şeyin, ama naneyi servis esnasında kullanın. Çünkü nanenin böyle bir tadı, rengi çıkar kaselere.
Belki turşunun içine yeşil yeşil rengi çıkabilir. O yüzden naneyi böyle servis ederken ekleyin. Tabii ki bunu soğuk içmek gerekir. Turşu sonuçta. Soğuduktan sonra buzdolabına koyun, bekletin. Servisinizi de bu şekilde yapın. Deneyeceklere kolay gelsin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.